Merhaba özgürlüğe sevdalı kadınlar. Merhaba direnen kadınlar. Merhaba insanlık onuruna sahip çıkan kadınlar. Merhaba zulümü kabul etmeyen, direnen, mücadele eden kadınlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ben Gültan Kışanak. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'nın DEM Parti Ankara Büyükşehir Belediye Eş Başkanı adayı olarak diyorum ki, biz halkın kaynaklarının halkın ihtiyaçları doğrultusunda eşit ve etkin bir şekilde kullanıldığı demokratik, cinsiyet eşitlikçi ve çok dilliliği esas alan bir yerel yönetim anlayışıyla yurttaşların eşit ve özgürce doğa, tarih, kültürle iç içe, barış içinde yaşadığı bir Ankara'yı inşa edeceğiz hep birlikte. Soruyorlar, neden aday oldunuz ve neden Ankara diyorlar. Neden aday oldum? Birincisi, bu kumpas davaları, bu kayyım siyasetine cevap olmak için aday oldum. İkincisi, bu ülkenin yüz yıllık tarihi boyunca çözemediğimiz Kürt sorunu ve kadınların özgürlük sorunu meselesini siyasetin temeline koymak için aday oldum. Bu konularda yol alamazsak ne yaşanabilir kentler yapabiliriz ne de özgürlükleri yaşayabiliriz. Bu iki temel konuyu başkentin gündemine taşımak isterim. Bir diğeri, bizi ayrıştırmak istiyorlar. Diyarbakır-Ankara ayrıştırması yapmak istiyorlar. Biz bu iki kenti buluşturmak için aday olduk. Çünkü demokratik siyasette, cumhuriyette ısrar ediyoruz. Çözümün ne tek başına Diyarbakır'da ne de tek başına Ankara'da olamayacağını çok iyi biliyoruz. Onun için de diyorum ki artık Ankara'da dem vakti. Kadınların, gençlerin, ezilenlerin, ötekilerin, bu mücadeleyi yürüten herkesin yapması gereken tek şey var. Bugün kayyımlara karşı halkın iradesinin yanında durma günüdür. Herkesi buna davet ediyorum. Kimse halkın iradesine kayyım atamaya tevessül etmesin. Çünkü biz bu iradeye her yerde sahip çıkacağız. Su akar, yatağını bulur. Önüne kurduğunuz barajları yıkar. Yüzde on barajını yıktığı gibi, kayyım barajlarını yıktığı gibi onun için herkesi demokrasi siyasetinde ısrar etmeye davet ediyoruz.
Biz en zor koşullarda bile demokratik mücadelemizi, toplumsal mücadelemizi, halkla buluşma, örgütlenme mücadelemizi durdurmadık. on bin arkadaşımızı cezaevine tıktınız, biz gene o mücadeleyi yürüttük. Yürütürüz. Bu konuda hiç eyvallahımız da yoktur. Kimse demokratik siyasetin önüne yeni engeller çıkartmasın.
Demokratik Cumhuriyete de artık mor rengini kazandırmak gerekiyor. Bu cumhuriyet kadınların da olağanüstü emeğiyle kuruldu. Eşit haklar için verdikleri mücadele görünmez kılınarak sadece seçme ve seçilme hakları verildi. Cumhuriyetten, demokrasiden, siyasetten dışlandılar. İşte bu politik anlayışa karşı biz kadınlar kamusal alana çıkıyoruz. Siyasetin tam ortasındayız. Çünkü demokratik siyaset kadınsız olmaz. Kadınlarla birlikte mücadele edip birlikte kazanacağız. Kısacası Ankara'da yapacak çok iş var. Tüm kadın örgütlerine, kadın aktivistlere şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Biliyoruz ki barışı sağlayabilecek asıl şey adalettir. Adaletin olmadığı bir yerde toplumsal barıştan ve uzlaşıdan bahsetmek mümkün değildir.
Barış, emek verilerek kazanılır. Çalışacağız, anlatacağız. Savaşın karşısında barış siyasetinin gücünü ve iradesini açığa çıkartacağız. Biz yüreğimizle, bilincimizle, samimiyetimizle toplumsal barışı inşa etmek için halkla birlikte olacağız. Bunu yapabiliriz. Ben sizlere yoldaş olmak için, acılı analarımızın acısını bir nebze de olsa hafifletmek için çalışıyorum. Ortak vatanda özgür, eşit yurttaşlar olarak önümüze konulan tüm barikatları, tecritleri, barajları kırmak için yola çıkıyoruz. Barışa ve demokratik cumhuriyete ulaşmak için yolumuz açık olsun yoldaşlar.
Tüm halkımıza, kadınlara, gençlere, herkese sesleniyorum. Eylem ve etkinliklere en güçlü şekilde katılın. Demokratik hakkınızı sonuna kadar kullanın. Sesinizi, sözünüzü, sloganınızı en güçlü şekilde söyleyin.